Geliyor Yaklaşmakta Olan kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bu videomuzda 15 Şubat yaptığım İnanılmaz Örümcek Adam filmleri videosundan sonra İnanılmaz Örümcek Adam'ın oyunlarına da bir video yapmak istedim. Hazırsanız Geo tarzıyla videomuza geçelim. İnanılmaz Örümcek Adam 1 oyunu 2012 yılında çıkan İnanılmaz Örümcek Adam 1 filmine dayanmaktadır. Oyunumuz açık dünya aksiyon macera türünde olan bir oyundur. Geliştiricisi beenox, yayıncısı ise Activision'dır. Oyunumuzun konusu filmin konusuyla çokça örtüşüyor. Ben yine de filmi izlemeyen arkadaşlarımız varsa kısaca bahsedeyim. Doktor Kurt Connors kertenkeleye dönüşüp insanları da kertenkeleye dönüştürmeye çalışıyor. Tabii ki bu sırada bir takım olaylar gerçekleşiyor. Yer yer Doktor Kurt Connors'tan yardım alıyoruz. Gwen Stacy'yi doyasıya görüyoruz. Bu olaylar güzelce oyuna yedirilmiş. Grafik anlamında belki de şu ana dek bilgisayara çıkmış Örümcek Adam oyunları arasında net en iyi grafiklere sahip Örümcek Adam oyunu. Yapımının üzerinden 10 yıl geçmesine rağmen ikinci oyunundan kat be kat çok daha iyi grafiklere sahip. Oynanış konusunda da Örümcek Adam'ı hissettirecek akışkanlıkta bir oyunu sunuyor. Ortalama 6 saat civarında bitiyor. Yan görevler ile de hadi 7-8 saat civarı kaliteli bir oynanış sunmuş olsun. Uçmak, kaçmak, sallanmak gibi yaptığımız eylemler gerçekten bizi oyuna daha çok bağlıyor. Ağ ile uçarken ağı binalara atmak yerine gökyüzüne atıyor. Buna ben takılmadım. Ancak aranızda takılacak arkadaşlar varsa öncen belirteyim. Eksi olarak sayılabilecek yerlerden biri olabilir. Yan görevler birden sonra illaki tekrar ediyor. Çeşit olarak 3-5 yan görev çeşidi var. Yan görevleri bitirdiğinizde örümcek adam kostümleri açılıyor. Bunun yanı sıra şehirde gezinirken toplamanız gereken çizgi romanlar oluyor. Bunları topladığınızda yeni kostüm açılıyor arkadaşlar. Giydiğimiz kostümler gerçekten göz alıcı derecede güzel. Özellikle Sam Raimi'nin örümcek adam kostümleri muhteşem. Örümcek adamımızın gelişmesi için güçlerimiz var. Onları yaptığımız görevler sonucunda aldığımız puanlar ile açıp güçlendirebiliyoruz. Düşmanlarımızı döverken etkisinin gözle görüldüğünü söylemek mümkün. İkinci oyuna göre bu oyundaki patron dövüşleri akrep, kertenkele, gergedan ve pirana olsun, bu tarz hayvanlarla kapışmak gerçekten eğlenceliydi. Örümcek Adam oyunu oynamak istiyorsanız PlayStation 4'ünüz ya da 5'iniz yoksa elinizdeki en iyi grafikli Örümcek Adam oyunu net budur arkadaşlar. Örümcek Adam açtığınızı dindirecektir. Marvel'ın Örümcek Adam oyununu ben de oynayamadım. Ancak elbet bir gün bu kanal büyüdüğünde o efsane Örümcek Adam oyununu ben de oynayıp değerlendireceğim. Uzun sözün kısası arkadaşlar, Örümcek Adam'ı iyi grafiklerle, doyurucu dövüş mekanikleriyle ve kaliteli düşmanları da pasaklayalım diyorsanız aradığınız oyun İnanılmaz Örümcek Adam 1 oyunudur arkadaşlar. Şimdi G'yi oyun değerlendirmemize geçelim. İnanılmaz Örümcek Adam 1 oyunu artıları. Aradan 10 yıl gibi bir sürenin geçmesine rağmen grafikleri hala göz boyuyor. Dövüş mekanikleri ve ağ ile uçmak kaçmak gibi özellikleri doyurucuydu. Hikayesi film ile paralel gidiyor diyebilirim. Kostüm çeşitliliği yeterli ve kostüm tasarımları çok güzel duruyor. Oynanış süresinin ortalama 6 saat civarı sürmesi. İnanılmaz Örümcek Adam 1 oyunu eksileri. Ağı binalara değil de gökyüzüne doğru fırlatması. Yan görevlerin az ve tekrar ediyor olması. İnanılmaz Örümcek Adam 1 oyunu GYO değerlendirmesinin sonucunda sağlam değerlendirmesini alıyor. Ortalama bir bilgisayarınız varsa kesinlikle bakmanızı öneriyorum. Sırada dizinin ikinci oyunu İnanılmaz Örümcek Adam 2 var. İlk oyunun ardından 2 yıl sonra karşımıza çıkan oyun İnanılmaz Örümcek Adam 2 filmine de dayanıyor. Bir açık dünya aksiyon macera oyunudur. İlk oyuna göre bayağı beğenilmeyen bir oyun olmuş arkadaşlar.
Bana soracak olursanız çok beklentiye girmeden oynadığım için keyif aldığım bir örümcek adam oyunu oldu. İlk oyunun üzerine katıp güzel yaptığı durumlarda oldu. İlk oyunun altında kaldığı durumlarda oldu. Öncelikle üzerine kattığı durumlara bakalım. Artık attığımız ağları gökyüzü yerine binalara atıyoruz. Oyun kolu ile oynarsanız sağa uçmanız için en arkadaki RT tuşuna basmanız gerekiyor. Sola doğru uçmanız gerekiyorsa soldaki LT tuşuna basmanız gerekiyor. Uçarken oyunun içindeymiş gibi duyumsuyorsunuz. İlk oyundaki bu eksiği kapatmışlar. Sonrasında gizlilik açısından sokak lambaları üzerinden ya da başka bir yerlerden sarkıp düşmanları indirebilmemiz gayet güzel olmuş. Ağ atıcılarımıza sismik patlama özelliği gelmiş. İri yapılı adamlarda bu özelliği kullanıyoruz. Zırhlı adamlara karşı ise onların zırhını çürüten iyonik ağ türümüz var. Dövüş mekanikleri akıcılık konusunda iyi duruyor. 19 ayrı giysimiz var. Çeşitlilik konusunda epey çok diyebiliriz. Bir de giysilerimize düzey atlama sistemi getirilmiş. Tüm giysilerimizde dayanıklı olduğumuz durum ya da güçlü olduğumuz durum değişkenlik göstermektedir. Buna göre de oynayacağınız oyunu biçimlendirebilirsiniz. İlk oyunda olduğu gibi yine örümcek adamımızı güçlendireceğimiz güçlerimiz bulunmaktadır. En son olarak kahramanlık barımız var. O kahramanlık barı eksiye doğru gidince ilde askerler çıkmaya başlıyor ve onları pataklamamız gerekiyor. Onun dışında kahramanlık barımızı arttırmamız için ise yan görevler yaparak insanlara yardım etmemiz gerekiyor. Yan görev olarak 6 ayrı yan görev bulunmakta. Ana görevlerimiz bittikten sonra istediğimiz kadar da yan görev yapabiliriz. Sınırsız yan görevde bir sınır yok arkadaşlar. Artı sayabileceklerim bunlar. Eksi yaptığı durumlar ise dövdüğümüz sokaktaki düşmanların pek çeşitliliği olmaması. Düşman çeşitliliğine önem veren biriyseniz oyun sizi bu konuda memnun etmeyebilir. Bir yerden sonra yan görev çeşitliliği 6 ayrı yan görev bulundurduğu için tekrarlıyor illaki. Bu durum biraz can sıkıcı olabiliyor. Öyküsü çok uzun sürmüyor. Ortalama 4-5 saat civarında bitirebileceğiniz bir öykü sunuyor. Kimine göre kısa olması artı bir durumken başka bir oyuncuya göre kısa sürmesi eksi bir durum olabilir. Benim için ortasında kalan bir durum oldu. Ne uzun ne kısa diyebilirim. En önemli eksiği diyebileceğim ilk oyundaki o grafiğin güzelliği bu oyuna çok rastlamamış olması. İlk oyundaki grafiklerin canlılığı, güzelliği, parlaklığı bambaşkaydı. Bu oyunda ise onun altında kalan bir grafik var. Çok kötü değil ancak ilk oyuna göre biraz kötüleşmiş. Bir de son olarak ekleyeceğim, öyküde Gwen hiç gösterilmiyor. Bu hoşuma gitmedi. Eksi olarak da diyeceklerim bu kadar. Beni kendine bağlamasının en büyük nedenlerden biri oyundaki kostüm çeşitliliği. Şu ana kadar ki oynarken keyif aldığım en zevkli Örümcek Adam oyunu benim için İnanılmaz Örümcek Adam 2 oyunu oldu. Çünkü daha Marvel'ın Örümcek Adamı oyununu oynayamadım. Örümcek Adam'a gerçekten hayransanız ya da bir süper kahraman oyunu oynamak istiyorsanız elinizin altında da Marvel'ın Örümcek Adam oyunu bulunmuyorsa seçenek olarak İnanılmaz Örümcek Adam 1 ile 2'yi oynamanızı öneriyorum. Keyifli vakitler geçireceğinize eminim. Tabii ki çok bir beklentiye girmeden oynarsanız keyif alırsınız. Şimdi İnanılmaz Örümcek Adam 2 oyun için G'ye oyun değerlendirmemize geçelim. İnanılmaz Örümcek Adam 2 oyunu artıları: ağımızı artık binalara atıyoruz. Giysi çeşitliliğinin çok olması, düzey sisteminin eklenmesinden dolayı Örümcek Adamımızın gelişmesi, dövüş mekaniklerinde ve gizlilik konusunda gelişmeler, oynanış süresinin ortalama 4-5 saat sürmesi. İnanılmaz Örümcek Adam 2 oyunu eksileri: Grafikler ilk oyunun biraz altında kalmış, düşman çeşitliliği yeterli gelmedi, yan görevler yinelemeye düşüyor, öyküsü çok iyi işlenilmemiş. Bunlara rağmen İnanılmaz Örümcek Adam 2 oyunu GO değerlendirmemizin sonucunda sağlam değerlendirmesini alıyor. Çünkü arkadaşlar Örümcek Adam'ı bana buram buram hissettirdi ve keyif alarak oynadım arkadaşlar. O yüzden sağlam dedim bu oyuna. Siz diyebilirsiniz ki abi sağlam değil, beklentiye girme, bu sizin görüşünüzdür. Olabilir arkadaşlar. O yüzden insanların ne dediğini çok düşünmeyin. Kendiniz oynayın, değerlendirin. Çünkü benim sevdiğimi siz sevmeyebilirsiniz. Sizin sevdiğinizi ben sevmeyebilirim. Zevkler ve renkler kişiye özgüdür arkadaşlar. Dediğim gibi Örümcek Adam'a bayılıyorsanız ya da süper kahraman oyunları oynamak içinizden geliyorsa sizi memnun bırakacağını düşünmekteyim. Özellikle bir de unutmadan söyleyeyim. Oyunun Türkçe yaması da mevcut. İkinci oyunun arkadaşlar Türkçe yaması da mevcut. O yüzden Türkçe yaması ile birlikte oynarsanız çok daha fazla keyif alırsınız. Bunu da eklemek istemiştim. Elbet bir günde Marvel'ın Örümcek Adamı oyununu da oynayacağım. Sizlere bunun videosunu sunacağım. Bekle beni en çok beğenilen Örümcek Adam oyunu. Seni oynayıp bir güzel Örümcek Adam'a doyacağım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ne tür videolar gelmesini istiyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Beğenmeyi ve video ile ilgili yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Bu güzel kanala da abone değilseniz abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayınız. Gelecek videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.